Evet. Seyahat çekimlerimize devam ediyoruz. Sürekli tırmanıyoruz. En son baktığımda telefonumdaki altimetreye 1450 metre civarında gösteriyordu. Deniz seviyesinden yüksekliğimiz şu an neredeyse 1500 metre. Sanırım bu bölgeler daha çok yağış alıyor. Yani çok yağış alıyor derken bu bölgenin iklimine göre. Evet. Sıcaklık da biraz daha serin buralar ama gene de çok sıcak. Evet, burada hurma bahçeleri, başka bir takım tarım arazileri var. Tarım da yapılabiliyor sanırım bu bölgede. Evet. Bizim Türkiye'deki gibi böyle yüzlerce dönümlük tarım arazisi yok buralarda. Böyle küçük alanlar var. Oralarda insanlar tarım yapabiliyor. Hurma ağaçları tabii birçok yerde var. Hurma ağaçları için büyük tarım arazileri çok gerekmiyor. Evet. Burası da bir yerleşim yeri. Yukarıda ilginç kayalıklar var. Evet.
ذيك اليوم كم شحنا؟
Evet. Yolda U dönüşü yapabileceğiniz noktalar da var. Evet, ileride mescit olduğunu söylüyor.
صار
Evet, bu taşlar biraz ilginç. Acaba tarihi bir kalıntı mı yoksa doğal olarak oluşmuş şeyler mi bilemiyoruz. Burada gene bir dinlenme tesisi var. Böyle biraz daha büyükçe. Burada evet, araç lastiği. Arapça hızlı geçiyor. Okuyamadığımız için çok anlayamıyoruz. Yangın istasyonu gibi bir yer sanırım. Evet, burada Böyle güzel mekanlar var. Şehir de güzel görünüyor. Ne kadar kameraya yansıyor bilemiyorum. Ama anlatmaya çalışıyorum. Önder Trans. Allah Allah. Türkçe yazıyor Önder Trans diye. Evet. Çiçekler, çiçekler, çiçekli ağaçlar. Acaba ne bunlar bilemiyorum. Evet.
Muhterem hacılarımız, şu anda yoğun bakımda yatmakta olan bir hacımızın yakını var. Onun için 3 İhlas, bir Fatiha isteyeceğim sizlerden. Herkes kardeşimize şifa olsun için, Allah-u Teala şifa versin için bağışlasın inşallah.
Evet. Şu an hacılarımızdan biri için yoğun bakımda yatıyormuş yakını. Dua istediler. Allah'ım şifa versin diyelim Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oranın hoparlörleri çalışmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yoğun bakımda yatan hastamızın şifa bulması için herkesten 3 İhlas, bir Fatiha-i Şerif rica ediyoruz. Okuyalım, bağışlayalım inşallah. Allah-u Teala şifa versin.
Amin. Rabbim bütün hastalarımıza, dertli olanlara derman versin. Allah'ım dualarımızı kabul etsin inşallah. Evet, Riyad Tea diyor. Çay salonu gibi bir şey galiba. Benzin istasyonu sanırım çalışmıyor. Evet, alışveriş merkezleri var burada. Dinlenme tesisleri, sağlı sollu dinlenme tesisleri var. Evet. Sanırım Taif büyük bir ticaret merkezi. Çünkü çok fazla kamyon ve tır var. Evet. Ortadaki yeşilliği çekmemi istiyorlar. Kayıt altına almamı istiyorlar. Ben bazen sağ tarafı, bazen sol tarafı kaydediyorum.
Evet. Domino's'un burada bir şubesi gibi bir şey var galiba. Evet, böyle devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip paylaşırsanız da çok memnun olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Selamlar.